Hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler. Ben triliçe yapıyorum. Malzemelerini buraya ayarladım. Ben size sırasıyla sayacağım. Yaptıkça sayacağım malzemeleri. Kafanız karışmasın. beş tane yumurtam var. bir buçuk su bardağı unum var. Unumu şu şekilde eledim. Kabartma tozu ve vanilyam var. Bunu içerisine atıyorum. Unu mutlaka eleyin. Unumuzun üzerine atıyoruz kabartma tozu ve vanilyamızı. Bunu da eliyoruz topak topak olmasın diye. Bir su bardağı şekerim var. Üzerinden bir parmak eksik. Bunu beş yumurtamın üzerine katıyorum ve çırpıyorum. Yumurtalarımızı iyice çırptık köpük köpük olana kadar. İçerisine bir buçuk su bardağı un, kabartma tozu ve vanilyayı elemiştik. İçerisine ekliyoruz. Mikseri bıraktım. Şöyle spatula ile unumu yediriyorum. Unumun havasını söndürmeden yediriyorum. Benim spatulam kırıldı. İkinci spatula ile devam ediyorum. Şöyle bakın. Köpük köpük oldu malzememiz. Çok da karıştırmıyorum. Havasını söndürmüyorum. Şöyle cam bir tepsim var. Fırın kabım içerisini yağlıyorum. Sıvı yağ ekledim. Tepsimizi yağladık. Üzerine karışımı döküyoruz. Un girdikten sonra çok karıştırmayın. Havasını söndürmeyin. Bu şekilde yüz yetmiş dereceli fırına gönderiyorum.
Kekimi döktüm. Ben fırınımı önceden ısıttım. yüz yetmiş dereceli fırında pişiriyorum. Üzerine sosunu şeker eriyene kadar çırptık. Buzdolabında kek olana kadar bekletiyoruz. Üzerini süslemek için bir paket krem şantiyi çırpma kabıma alıyorum. İçerisine bir çay bardağı sütüm var. Çırpıyorum, dolapta bekletiyorum. Krem şantimi çırptım, dolapta bekletiyorum. Üzerine karamelini hazırlıyorum. Bir tenceremize bir çay bardağı şekeri karamelize ediyorum. Hiçbir şekilde kaşık değdirmiyorum. İçerisine kremam eridi, şekerim eridi. İçerisine bir kaşık tereyağını ekliyorum. Bu vakte kadar içerisine kaşık değdirmedim, katılaşır diye. İçerisine bir paket krema ekliyorum. Sıvı krema. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada hemen ateşin altını kapattım. Karamelimizi yaptık. Bakın kıvamını şöyle göstereyim size. Bunu da soğutuyoruz. Bakın kıvamı aynı bal. Bal kıvamında oldu. Kekimi fırından çıkardım. Bakın çok güzel kabardı. Karameli de bir tabağa alıyorum. Soğusun diye. Kekimiz fırından çıktı, soğudu. Üzerini şöyle çatalla aralıklarla deliyoruz. İçerisine şöyle dolapta beklettiğim krema var. Sosu. Üzerine bunu ekliyorum. Her tarafı eşit ıslansın.
Bu şekilde hepsini döküyorum kekime. İyice kekimin çekmesini bekliyorum. Sosumuz iyice çekti. Şöyle bakın, bir tek köpükleri kaldı. Sosumuzu üzerine döktükten sonra krem şantiden şöyle birazını ayırıyoruz üzerini süslemek için. Krem şantiyi tepsiye döşedim. Üzerine karamelimizi yaydık. Sık, sıkma torbamın ucunu şöyle kesmiştim. Birazını ayırmıştım. Şöyle ince çizgiler halinde tepsiye dizdim. Şöyle elimde bir tane çubuk var. Siz kürdanla da yapabilirsiniz. Şu şekilde bir bu tarafa, bir de bu tarafa. Hepsini aynı yöne yapmıyoruz. Şekil vermek amacıyla bir o tarafa bir o tarafa bakın. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Bakın şöyle göstereyim. Güzel oldu. Bu şekilde dolapta dinlendiriyoruz. Tatlımızı bir saat dinlendirdik. Siz bir gece dinlendirin. İyice içini çeksin. Ve dilimliyoruz. Evet, tatlımı ben dilimledim. Bakın şu şekilde. Bir saat bekledi. Dediğim gibi siz bir gece bekletin. İçini güzelce çeksin. Bu haliyle bile çok güzel bakın. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok hafif bir tatlı. Yapanların ellerine sağlık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.